Hepinize merhaba arkadaşlar. Genç Programcı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte basit bir hesap makinesi yapacağız. Ee, basit hesap makinemizde dört işlem olacak. Toplama, çıkartma, bölme, çarpma gibi. Şimdi bunlar için ilk başta ben e, birer fonksiyon yazmak istiyorum. Fonksiyonumun toplama, bildiğiniz üzere toplama iki sayıdan oluşur arkadaşlar. Ben buraya x ve y demek istiyorum. Hatta buraya integer değer döndürsün istiyoruz. Evet arkadaşlar. Burada bize hata veriyor. Buradaki hatamızın sebebi neydi? Gördüğünüz gibi main fonksiyonumuzun içine bir fonksiyon daha yazamıyoruz arkadaşlar. Buradaki fonksiyonumuzu main fonksiyonumuzun dışına yazmak zorundayız. Tekrar deneyelim. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi şöyle bir şey verirsem ne olacak? Uygulama gördüğünüz gibi syntax error veriyor. Ama ben bunu şuraya alıp bunu da şu şekilde yapsam gördüğünüz gibi hiçbir hatayla karşılaşmayacağım. Dikkat ederseniz arkadaşlar, class'ımızın burada gördüğümüz gibi e, süslü parantezin arasına yazıyoruz. Ama main fonksiyonun içindeki tırnakların içine yazmıyoruz. E, burada e, ne yapacağız? X ile y'yi toplayacağız. Bize direkt x ile y değerini göndersin. Bir de çıkartma işlemini yapalım. E, tekrar şunu alayım. Bakın arkadaşlar, yine hata veriyor. Buradaki hata vermesinin sebebi aynı isimli iki tane fonksiyon olması. Bunların ismini değiştireceğim. E, isimlerin aynı olmasını istiyorsanız arkadaşlar parametrelerinin değişmesi lazım. Ki bu da ileriki konularımızın konusudur. Buraya gelip eksi değerini veriyorum. Hadi bir de çarpmayı yapalım. Evet, burada da direkt çarpma işaretimizi atacağız. Şimdi arkadaşlar bölmede bildiğiniz üzere bir sayıyı sıfıra bölünce o da tanımsız oluyor. Eğer ben buraya gelip direkt bölme işlemini atarsam ve y de sıfır olursa burada bizim e, işlemimiz patlayacak arkadaşlar. Şunun ismini tabii hemen değiştiriyorum. Bölme diye.
Ee, isterseniz kodu çalıştıralım. Yani çalışacak mı çalışmayacak mı diye bölme e, hatayı göstermek için. Ben beş bölü sıfır demek istiyorum. Ya bu şekilde çalışacak mı arkadaşlar? Tabii çalışmayacak. Çünkü bu bir integer e, değer gönderiyor. Bunu e, yazdırmam için şöyle gelip bölme diyorum. Bölme fonksiyonumuzu niçin yazmıyor? Çünkü bura bölüm işlemi attım. Araya virgül koyuyoruz. İşlem bu kadar. Bakalım başka ne hatamız varmış. Heh. Evet. Şimdi buradaki hatamız diyor ki abi senin diyor bir metodun var. Public static void diye. Bunlar niye, niye statik değil diyor. Diyor ki sen bunları da bir statik yap da gel diyor bana. Bunları düzeltelim. Gördüğünüz gibi hatamız yok. Çalıştıralım. Diyor ki by zero. Abi ne oldu, patladın diyor. Ama eğer gelip buraya bir değerini verseydim ben çalıştırdığım zaman bize burada beş çıktısını verecekti. E, biz buradaki işlemi nasıl yapacağız? Buradaki işlemi yaparken buraya bir tane if komutu açacağız. Diyeceğiz ki y eğer eşit eşit sıfırsa buraya gel e, return sıfır değerini ver diyorum. Veya ben buradaki sayıları beşe sıfır olduğunu nereden bileceğim arkadaşlar? Bir scanner objesi oluşturuyorum. Evet. A ve B sayılarım vardı. A eşittir m d nokta next int, B eşittir m d nokta next int. Gelip buraya da şey diyeyim.
Değerlerinizi girin. Ve benim yine arkadaşlar bölme işlemi. Buna A virgül B diyeceğim. Bunları kopyalıyorum. Arkadaşlar yazılımda kopyala yapıştır önemli. Şunu, şunu çarpma yapalım. Şunu toplama yapalım. Şunu çıkarma yapalım. Yapabilirsek tabii. Şimdi B kodumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Değerlerinizi girin. üçe beş girmek istiyorum. Şimdi bölmede cevap sıfır çıktı. Çünkü e, üç bölü beş yaptığın zaman elimize ondalıklı bir sayı geliyor. Konsol nereye gitti? Tekrar çalıştırayım. beş girmek istiyorum. sekiz girmek istiyorum. Evet arkadaşlar sıfır geldi. Burada sıfır gelmesinin sebebi beş bölü sekizin arkadaşlar ondalıklı bir sayı olması. Ve biz bunları integer olarak tanımladığımız için diğer dersler, eğer bunu anlamayan arkadaşlar diğer dersleri tekrar edebilir. sıfır virgül sekiz veya dokuz herhangi bir sayı çıkacak. Sıfırdan sonrasını almadığı için, double olmadığı için, integer olduğu için virgülden önceki kısmını alacak ve sıfır yapacak. E, çarpmaya baktığımız zaman beş çarpı sekizin kırk olduğunu, toplamaya baktığım zaman on üç olduğunu, beş eksi beş eksi sekizin de eksi üç olduğunu bize buraya yazacaktır arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler. Kendinize iyi bakın.